Buyur abi. Yok abi bir sıkıntı yok, merak etme. Tamam abi buluşalım. O zaman ben şey yapayım, bir ayar çekeyim geleyim yanına, olur mu? Eyvallah abi. Abla ben şu boşları toplayıp geleyim, olur mu?
Olur olur.
Abi.
Barış. Şimdi söyle bana. İçeride misin?
Nasıl abi?
Yok lan bir şey. Annem nasıl?
Gayet iyi abi.
Güzel. Bak beni iyi dinle. Onu üzmeyeceksin. Ona iyi bakacaksın. Onu yormayacaksın. İçerideki elim ayağım sen olacaksın. Ne oluyorsa bileceğim, tamam mı?
İyi de abi. Sen şimdi bana diyorsun ki annemi üzme. Eyvallah. Üzmüyorum. Üzmem de. Ama en başta kadını sen üzüyorsun abi.
Niye, ne oldu ki?
Abi daha ne olsun? Geçen gün arabayla geçtim dükkanın önünden. E Füsun abla da gördü seni. Üzüldü kadın. İndirdi senin polis fotoğrafını duvardan. Yani abi, melek gibi annem var. Sen onu niye üzüyorsun ki? Yemin ediyorum on numara kadına.
Aferin lan, aferin. İşte böyle sahip çıkacaksın ona, duydun mu? Aferin oğlum, aferin.
Ama sen de bir daha üzmeyeceksin, tamam mı?
Tamam lan, üzmeyeceğim.
Ya abi bıraksana beni ya.
Şimdi senden ilk işini istiyorum. Hazır mısın?
Tamam abi. Nedir, ne yapıyoruz?